Arkadaşlar herkese selam. Ee, Bugün elle tam bir saat Potion Rock Farm yapacağız. Bir saatte ne atıyor? Buraya daha önce denemedim ama e, güzel çöp atıyormuş. Üstümüze tam yirmi M nakit var. E, ben arada zaten üstümde olunca e, gideceğim, satacağım falan. Oralarda size tekrar videoyu açarım. Ben şimdi buraya bir fokuslanayım. Bakalım bir saatte ne alıyoruz, ne almıyoruz. İlk yarım saatte üstüm dolar diye düşünüyorum komple. Orada bir ufak bir hesap yaparız. Sonra e, tekrar devam ederiz yarım saat daha. Şu S C'lerimi basayım. Hem buradan saati kontrol ederiz. Şu an elli dokuz dakika var zaten. Bir başlayalım. Wolf'ümüzü atalım. Defans zaten şey yaptım. Bunlara gerek yok. Neyse. Bir başlayalım. Ben bir gömleyeyim buraya. Kesme hızımız iyi bu arada. Ortalama yedi vuruşa falan ölüyorlar. Ben buraya böyle bir seri seri döneyim. Buranın acaba çöp drop oranları aynı mı? Önceden burası bayağı iyiymiş öyle diyorlardı ama şu an bilmiyorum. Bakalım ne alacağız bir saatte. Şu an daha hiç çöp atmadı. beş mob kestim gerçi. Lotu keseli bayağı oldu. Çok bekliyoruz ya. Umarım klavye sesi size gelmiyordur. Excalibur attı. Bu para ediyor mu ya? Bunlar direkt satıcıya satıyor sanırım da. Neyse. Bakarız onlara da. Şunları bir seri seri keseyim. Ben buraları bir tık hızlandırayım arkadaşlar. Şu üstümde olsun. Tekrar kayda girerim. Çift slot dönebilir miyim ya? Aa, burası boşmuş. Çift slot dönebilirim bu arada da bu adamlar buraya geldi. Bir dakika, bunlar görev yapıyor galiba. Hem boşuna beklememiş oluruz. Çift slot dönersem bu arada daha güzel kasarız bir saatin sonunda. Onu bir deneyeceğim de. Şunları bir keseyim. E, çünkü burada bayağı bekliyoruz slotun çıkmasını. Bunu da keseyim. Tamam, şimdi şu yan slota bir bakalım hemen. Buraya dönersem güzel olur. Ha, burada adamlar var ya. Bunlar acaba görev mi yapıyor, farm mı yapıyor? Neyse, adamlara kase atmayalım. Sonra slotumuzdan da olmayalım. Ben gideyim slotuma. Adam P M attı da bir dakika bakacağım kanka. Şunu bir keseyim. <clears throat> Yok bura. Böyle. Videodayım diyelim şuna.
Şu adamı yazayım da çıkarken haber ederim istersen. İlk geldiğinde bu adam bana şey yazdı. Ee, buradaydı bu Flame Rock'lardaydı. Bu arada oranın da videosunu çekmeyi düşünüyorum da. Bakalım. Boş bulabilir miyim? Ne, ne zaman çekerim? Onu bilmiyorum. Hatta bir şunu kesip bir bakacağım, orası şu an boş mu dolu mu? Yok. Burası dolu. Burası sanırım Vixen falan atıyormuş. Yani düşükte bir ihtimal olsa. Vixen Draw varmış da burada görev yapıyorlar ya sanırım. Neyse bu adam buradaydı. Yazdım bana işte bro beraber dönelim falan filan diye. Hatta o konuşmalar duruyordur. Aynen kanka beraber keselim istersen payışı falan filan. Sonra bir sordum saatlik ne alıyorsun? O da hiç farmlamamış. Sonra ben burayı boş görünce geldim buraya çöktüm. Bir saat dedim size burada video çekeyim. Attım mı daha önce video bakayım diyor. Attım kanka da buraya atmadım. Onu bir dakika. Evet, burayı çekmedim ama. Neyse ben şuralara bir hızlı hızlı döneyim. Vakit kaybetmeyeyim. Bu arada slotu güzel dönüyor ya, hızlı dönüyor. Bu arada size e, bir itemleri de göstereyim. Az çok ne itemli dönüyorum bir onları da görün. Şu an anasını satayım, combo yapacağım diye konuşmayı unuttum ya. Nasıl ölmedim mi hala? Evet, yedi F P set var. Yani Rogue Heavy Play set var. Elimizde Heartshaker var. Artı yedi. A P'yi de göstereceğim size. Şunu bir keseyim. Ee, üstüm full sekiz Dex takı. Wolf'umuz bitmiş. Wolf atalım. A P'm de arkadaşlar Wolf'la birlikte bin dört yüz on üç. altmış sekiz levelim. Bu A P güzel bu arada altmış sekiz level'e göre. Kötü değil. Yani ilerleyen zamanlarda Vixen almayı düşünüyorum elime de. Şu anlık bununla idare ediyorum zaten, çok da fark etmiyor. Yani aşırı bir fark yok. Tabii ki de Vixen daha fazla vuruyor da. Aşırı bir fark yok yani. Burası boşalmış arkadaşlar. Ben buradan da bir kıtlarım ya. Hazır boş görmüşüm. Bir dakika. Burası hazır boşken burayı da bir temizleyeyim. Bu arada farmımızın üstünden ne kadar süre geçmiş? on üç dakika geçmiş. Bunlar ne kadar gold atıyor? Hiç bakmadım da. Al bakayım kutuyu. Lan benim pedim nerede? Gold'u iyi atıyor da benim pedim niye gitti? Az önce buradaydı bu.
Bug'a girdi sanırım. Neyse geldi. Allah Allah. Az önce arkamdaydı. Nereye gittiyse. Gold'u bu arada çok iyi atıyor ya. iki nokta iki K atıyor. İki kişi daha da fazla atar bu arada burada gold. Hemen bir seri buraya döneyim. İlk geldiğimde benim tam yirmi M vardı üzerinde. iki yüz K kasmışım şu an nakit. Yok abi, bizim çift slot hayali gene yalan oldu galiba. Yo, gitti bunlar. Bu arada arkadaşlar silahımızın R P R'si geldi. Ee, tam on sekiz dakikada falan R P R geldi. Ben de mecbur şu yedek boğum vardı. Bunu taktım. Şu an gene iş görüyor mu? Görüyor. Lan iki tane çıktı yan yana. Gittim yanlışlıkla ona vurdum. Neyse. Çok da önemli değil. Size bu klavye sesi umarım fazla gelmiyordur diyeceğim ama büyük ihtimalle geliyor. Çünkü mikrofon tam olarak şu an tuşlara <laughs> bastığım yerin önünde olduğu için direkt ses size geliyor büyük ihtimal. O yüzden ben size boş şeyleri zaten kesiyor, keseceğim. Gereksiz dinlemeyin de bir dakika beynim ya ne oluyor anasını satayım. Tam videoya gireyim, giriyorum bir konuşayım diyorum. Saçma sapan şeyler oluyor. Kaç? altmış bir doksan altı. Ya bu şey sistemine çok saçma yapmışlar ya. İlerleyen günlerde Death Valley videoları çekeceğim. Oralarda nerelerde farm yapılabilir. Ama çok fazla baskın olduğu için de biraz sıkıntı ya. Orada biraz farm yapmak aslında çok güzel getirileri var ama yani bir slotta sanmıyorum böyle bir saat rahat rahat farmlayabileceksiniz. Yok, çok zor yani. Maksimum on dakika takılırsın. Aa ne güzel gidiyor, kimse yok derken tak birisi gelir kafana çöker. Ondan sonra bir daha o yola gitmeye uğraş falan filan derken çok uğraştırıyor yani. O konuşurken skill'leri de kaçırıyorum. Üstüm dolmaya yakın. Gerçi burası daha boş. Ben bu silahla biraz da takılırım ya burada. Bir yarım saat. Bunun da R P R'si gelince zaten on dakikaya gelir bu da. Gelince hemen giderim bir R P R yaparım. Bir de üstümüzdekileri de satarım. O zaman kayda tekrar devam ederim arkadaşlar. Buraları boşuna izlemeyin. Bu arada bu silahı takınca iki yüz A P'm düşmüş. Bu kadar fark ediyor muymuş ya? iki yüz A P çok fark etmiş. Ben bunları ortalama yedi sekiz, yani yedi vuruş, maksimum sekiz vuruş atıyordum. Böyle kaç vuruş atıyor bir bakmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani böyle bir iki vuruş fazla. Çok yavaşlatmıyor ama ya. Zaten slot bekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok da sıkıntı değil yani. Şunda bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen. Yine sekiz dokuz vuruş söylüyorlar ya. Çok da sıkıntı değil. Yani siz de arkadaşlar bin iki yüz A P ile burada rahat rahat seri seri kasabilirsiniz. Bence saatlik en aşağı üç M bekliyorum. O da en az. Şu an gidişat onu gösteriyor.
Hep beraber bakacağız sonuçlara, ne bırakıyor. Üstümüz bu şekilde. yirmi yedi dakika olmuş şu an başlayalı. Bu arada evet, tek slot dönüyorum. Diğer slotta çünkü adamlar var. Şu silah da kırılsın. R P R'ye gideceğiz zaten. Orada bir üstümüzdekileri satarız. O zamana kadar da üstün dolar. Gerçi burada burası boş da. Neyse bakacağız. Çöpler ağırlık olarak silah atıyor. Silah attığı için bu silahlar güzel para ediyor. N P C'de bunlar güzel satılıyor. Zaten oraları göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlar ilk yarım saatimiz doldu. Tam otuz dakika olmuş. Bir gideyim şu R P R yapayım. Şunları hızlıca satayım geleyim. Bir ışından atalım. Buradan tekrar Edin'e gidelim. Edin miydi ya? Aynen Edin Edin. Bunları bir hızlıca bir satayım. Şu R P R'yi de yapayım. İnşallah slotu kapmazlar ya. Buradan tamir et. İlk yarım saatte ne vermiş bize bir onlara bakacağım. Bu para ediyor mu bilmiyorum. Buna bakacağım pazarda, satmayacağım. beş yüz kırk sekiz, üç yüz. Yani yarım saatte ortalama bir M. Ee, bir yarım saat daha farmlasak bir M daha gelse iki M. Ee, Epic hiç atmadı. Şu an üstünde üç tane vardı zaten benim. Bir de Epic atsa güzel olur aslında. Şu an saatte iki M bırakıyor. Yani aslında üç M falan bekliyordum ama az attı. Ya da benim şansıma, sizin şansınız daha fazla da çöp atabilir. Bana şu an az çöp attı. Bakalım diğer yarım saatte belki bir Epic mepik alırız. Oraları zaten tekrar gösteririm. Ben tekrar kendi silahıma geçtim. Bu silahla daha güzel dönüyor ya. Yani iki vuruş deyip geçmeyin. Bunda kaç vuruyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bunda yedi vuruşla falan ölüyor ortalama. Wolf'umuz var mı? Var. Bakalım bir yarım saat daha burada farmlayalım. Bakalım diğer yarım saatte ne atacak? İlk elimizde yirmi M'imiz vardı. Şu an bir M geldi yarım saatte. Bu para ediyor mu bilmiyorum. Bana bir de Excalibur atmıştı. Onun fiyatına bakacaktım ama N P C sattım. Tamam, çok da önemli. Zaten para etmiyormuş. Lan ben diyorum niye vurmuyor? Yine kırılmış. Abi bunun R P R'si çok çabuk geliyor ya üçlü beşli kombada. Neyse zaten on dakikamız kaldı. Çok da sıkıntı değil. on dakika bu silahla idare ederim burada. Mana bitmiş. Konuşacağım diye mana kaçırıyorum. Can kaçırıyorum. <laughs> Combo kaçırıyorum.
Bu ne lan böyle? Aa. Baga bak. Bu ne oğlum, örümcek gibi geziyor. Kanka on dakikaya çıkacağım. on dakika sabret. Şu adama yazalım. Dostum. Videodayım. on dakika. on dakika çıkıyorum. Teşekkür ederim. Adamın sekiz tane olur, gel. Gel seninle görevini yapalım. Şimdi, kuru pazarını. Normalde böyle şeylere takılmam da şimdi hesap kitap yapacağımız için o yüzden mecbur. Benim kesiş hızım bayağı yavaşladı. Hem elimdeki R P'si bitti hem de adrenalin bitmiş. O yüzden. Bu niye raj basmıyor ya? Allah Allah. Niye basmıyor şu an anlamadım. Rush bug'a girdi. Allah Allah, bu niye basmıyor? S V atsam. S V atıyor. Anlayamadım. Bunu niye basmıyor bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Neyse S V atalım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bunu harbiden bilen varsa yoruma yazsın ya. Bunu niye atamıyorum ben şu an? Evet arkadaşlar. Daha farmımıza yani bir dakika var. R P R falan gittim. Oradan bir iki üç dakika kaybım var. Elimdekilerin ikisi de patladı. Yani mecbur üç dört dakika erken sonlandıracağım. Farmı ışınlan atalım. Yani tam bir saatin neyse onu hesaplarız, dur. Bir ışınlan atayım. Niye atmıyorsun ya, canım azmış. Şimdi ufak bir hesaba geçelim. Abi üç yüz K falan eksiğim var yani. Bir üç dört dakika daha farmlasaydım iki drop daha alırdım. Önce şunları bir tamir edelim. Sonra benim üstüme tam yirmi M vardı. Şu an yirmi bir nokta iki yüz. Şunları satalım. Bunları bu arada direkt kıracağım. Bu ne? Bu para etmiyormuş. Bu ediyor. Steve Shooter yüz K normalde pazarda falan bunları satıyorlar. Bunlar para ediyor mu onu bilmiyorum. Şunları bir satayım. Ee, bunlar vardı. Şunları da bir alayım.
Hepsini aldık mı aldık. Para eder diye düşünüyorum. Kallafi bir şeye benziyor. Kallafi ne ya? Kallavi. on sekiz K güzel. Bunları sat. Kolluğu kırdıracağım. Bunu sat. Bunu sat. İyi. dört yüz elli K da buradan geldi. Şimdi şunu bir kırdır. Tamam, iki tane bunu aldım, güzel. Bu yüz K ediyor. Şunlara bakacağım ne kadar. Rogue Elite setler ne kadarmış. Ro-, Rogue ulan yanlış yazdım. Rogue Elite bakalım. Ee, yani altmış K'ymış. Para da etmiyor. Kolluk da öyle altmış K. Bunları bu N P C'ye satsak ne ediyor? Yani altmış K bunlara saysak. Neyse bunları şu an saymayacağım. Hesaba katmayacağım. Şimdi bu farmın sonunda ne aldık? Saatte iki M çöplerle birlikte iki yüz K eksimiz var. E, R P R falan geldik. Bir iki üç dakika oradan kaybım oldu. Yani artı iki yüz K derse saatte iki M bırakıyor. üç tane scroll'um vardı. Bir tane daha scroll aldım buradan. dört oldu. Yani bir adet scroll aldım toplam. Scroll'un tane fiyatı bir nokta üçten direkt gidiyor zaten. Yani saatte üç nokta üç M, üç buçuk M diyebiliriz. Bu şansa göre saatte dört M'e de çıkabilir. Hiç scroll da atmayabilir. Saatte beşe de çıkabilir. E, atan çöplere bağlı ama en kötü burası saatte size scroll atmasa bile iki M bırakıyor arkadaşlar. Yani iki M tabii ki de elle farmlamaya değmez. Ama bence saatte bir tane scroll alırsınız diye düşünüyorum. Az önce bir adamla konuştum. Adam, e, yarım saatte bir tane scroll almış. Yani o da çok büyük bir şans. Ben alamadım. Ben saatte bir tane alabildim. Yani burada farm atılır mı? Bence atılabilir. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bunları da satarsak yani ya da kırdırız bunları, neyse. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın dostlar, görüşmek üzere.